Bak, bugün olanlara dikkat et. Sen gözdesin. Gözde olarak da davran. Seni kavgaya çekmeye uğraşacaklar. Hata yapmanı isteyecekler. Onlara bulaşma. Bu deli dolu halinde düzelt. Öyle herkesle de kavga etme. İbrahim'le bile kavga ediyorsun. Bak o diğerlerine benzemez. Sonun kötü olur. Onunla iyi geçin. Ne söylerse dinle. Mahidevran'la da uğraşma. Çocuk doğuran, şehzade yapan kazanır. Kural bu. Sen bin yılın düzeniyle cenge tutuşma.
Sen diyor aptal ol yani.
Evet. Aptal oynasan ölür müsün?
Ölürüm.
Bak şimdi. Sessizce odana gir. Sana laf atan olursa hiç cevap vermeden yat uyu. Yarın ola hayrola. Hadi.
Tatlı rüyalar Hatice Sultan.
Kederimi kimseye söylemeyeceğim. Paylaşmayacağım. Derdimi derin kuyulara bağıracağım. Denize dökeceğim. Dalga alıp götürecek. Canımı yakan her şeye kahkaha ile cevap vereceğim. Gözyaşımı sadece ailem için akıtacağım. Ben Alexandra La Rosa. Bu köle kızdan bir hanımefendi yaratıp kadere karşı koyacağım. Ben Hürrem Sultan olacağım.
Hayırlı sabahlar. Dilinizi mi yediniz?
Hürrem. Gel. Boş ver. Karnını doyur. Bakma sen onlara.
Altınları aldılar, beni sattılar.